Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde Almanca günlük konuşma kalıpları üzerinde duruyoruz. Hazırsanız videomuza, örnek cümlelerimize, konuşma kalıplarımıza başlıyoruz. İlk cümlemiz Wie gut, dass du da bist. Wie gut, dass du da bist. İyi ki buradasın veya wie gut, ne kadar güzel burada olman. İyi ki buradasın. Schön, dass du da bist. Burada olman güzel. Schön, güzel demek. Dass du da bist. Dass kalıbını daha önceki videolarımızda görmüştük. Dığını anlamı katıyordu. Da ise burada, orada, şurada anlamı veriyor cümleye. Schön, güzel demek. Wie gut, ne kadar iyi. Wie schön, ne kadar güzel anlamına geliyor. Schön, dass du da bist veya wie gut, dass du da bist. İyi ki buradasın veya burada olman güzel. Bir kişiye iyi niyetimizi göstermenin cümle kalıplarıydı bunlar. Geldik sıradaki cümlemize, ehrlich gesagt kalıbı. Dürüstçe söylemek gerekirse, açıkçası anlamına geliyor. Ehrlich gesagt. Örnek cümlemiz ehrlich gesagt, ich habe keine Lust zu arbeiten. Ehrlich gesagt, ich habe keine Lust zu arbeiten. Açıkçası çalışmaya hiç hevesim yok. Lust haben fiili, Lust haben kalıbı hevesi olmak, canı çekmek, arbeiten çalışmak, ehrlich dürüst olmak gerekirse. Ehrlich gesagt, ich habe keine Lust zu arbeiten. Evet, sıradaki kalıbımız günlük hayatta çok kullanılan bir kalıp. Mach dir keine Sorgen. Endişe etme. Mach dir keine Sorgen veya mach dir keine Gedanken. Mach dir keine Gedanken. Düşünme, kafana takma anlamına geliyor. Mach dir keine Gedanken. Arkadaşlar, Sorgen endişe demek. Die Gedanken düşünceler anlamında. Machen fiili biliyorsunuz yapmak anlamına geliyor. En takısı yani mastar eki atılırsa emir cümlesi oluyor. Mach yap anlamına geliyor. Ve Gedanken ise düşünceler anlamına gelmekte. Mach dir keine Gedanken veya mach dir keine Sorgen.
Lass uns zum Mittagessen treffen. Lass uns zum Mittagessen treffen. Öğle yemeğinde buluşalım. Mittagessen öğle yemeği, treffen buluşmak. Buradaki lassen fiiline dikkat etmek gerekiyor. yedi veya sekiz tane değişik anlamda kullanılabiliyor lassen fiili. Çok kapsamlı bir fiil. Burada arkadaşlar bakın cümlenin başında ve treffen fiili infinitif halde sona gelmiş. Zu ise yönelme belirtiyor. Zu ve das Mittagessen birleşince zum Mittagessen yani öğle yemeğinde buluşalım anlamında. Burada lassen fiili hadi yapalım, buluşalım, öğle yemeğinde buluşalım anlamı katıyor. Bunu biz geçmiş videolarda çok detaylı olarak lassen videosunda ele almıştık. İzlemek isteyen, vakti olan arkadaşlar bir göz atabilirler. Lassen fiilinden sonra sıradaki örnek cümlemize geçelim. Ich liebe es. Ben onu seviyorum. Es dediğimiz için bundan sonra bir açıklama cümlesi gelecek. Zeit mit dir zu verbringen. Bakın infinitiv zu ile cümleyi kurduk. Ich liebe es, Zeit mit dir zu verbringen. Lieben fiili sevmek, die Zeit zaman demek, verbringen harcamak, bu iyi anlamda harcamak oluyor. Vakit geçirmek, mit ile demek. Dikkat ederseniz zu plus infinitif dedik. Kolay cümle kurmanın bir yolu infinitiv zu idi. Geçmiş videomuzda infinitiv zu örneklerini iki farklı videoda ele almıştık. İhtiyacı olan arkadaşlar için hatırlatmış olayım. Tut mir sehr leid, üzgünüm, çok üzgünüm. Tut mir sehr leid. Ich bin im Moment sehr beschäftigt. Tut mir sehr leid. Ich bin im Moment sehr beschäftigt. Beschäftigen fiili meşgul olmak, bir şeyle iştigal etmek, meşgul olmak. Das Moment an demek, şu an, sehr oldukça demek. Üzgünüm, şu an çok meşgulüm demiş olduk. Lass dich nicht demotivieren. Lass dich nicht demotivieren. Motivasyonunun bozulmasına izin verme. Demotive zaten başına D gelince olumsuzluk katıyordu. Motivasyonun bozulmasına izin verme. Lassen yine izin vermek anlamında. Cümlenin başında ama soru cümlesi değil çünkü en mastar ekleri atılmış durumda. En atılınca lass kalıyor, izin verme anlamı.
Du hast dich gut verbessert. Du hast dich gut verbessert. Kendini iyi geliştirdin. Bakın burada geçmiş zaman cümlesi kurduk. Perfekt Partizip zwei ile verbessern fiili geliştirmek, dilini geliştirmek, kendini geliştirmek, kap kapasitesini, iş gücünü geliştirmek. Gut iyi anlamında, haben ise burada yardımcı fiil. Ich brauche Kaffee. Ich brauche Kaffee, um wach zu werden. Uyanmak için um zu kalıbını kullanıyoruz. Um wach zu werden. Yani uyanmak için. Um Deutsch zu lernen. Almanca öğrenmek için. Bunu da um zu videosunda ele almıştık arkadaşlar. Wach uyanık demek. Werden olmak. Ich brauche Kaffee, um wach zu werden. Evet, werden çok farklı bir fiil olduğu için ihtiyacı olan arkadaşlar resimdeki videoya tıklayabilirler. Daha doğrusu video geçmişinden aratıp werden yazarak örnek videoya bakabilirler. Rica ederim nasıl denir Almanca? Rica ederim. Gern geschehen. Gern geschehen. Veya sorun değil, problem değil. Keine Ursache. Keine Ursache. Rica ederim, gern geschehen dedik arkadaşlar. Birisi size teşekkür etti yaptığınız bir şey için, rica ederim demek istediniz. Gern geschehen veya keine Ursache. Veya nicht dafür, nicht dafür, bir şey değil. Teşekkür etti size. Bir şey değil demek istiyorsunuz. Nicht dafür. Veya teşekkür etti birisi size. Teşekkür edecek bir şey yok, gerek yok anlamında. Yani önemli değil demek istiyorsunuz. Nicht zu danken, nicht zu danken dememiz yeterli olacak. Teşekkür edecek bir şey yok, teşekküre gerek yok anlamında. Nicht dafür veya nicht zu danken. Günlük konuşma kalıplarına devam ediyoruz. Gut gemacht. Tebrikler, iyi yaptın anlamında. Gut gemacht. Machen fiili yapmaktı. Gemacht olunca geçmiş zamanda kullanılıyor. Gut gemacht, tebrikler, iyi yaptın. Veya iyi iş çıkardın. Tolle Arbeit, iyi iş. Tolle Arbeit. Evet, bunlar da günlük hayatta rahatlıkla kullanabileceğimiz cümle kalıpları. Das habe ich mir schon gedacht. Das habe ich mir schon gedacht. Das habe ich mir schon gedacht.
Ben zaten öyle düşünmüştüm. Denken fiili düşünmek. Arkadaşlar, burada haben yine yardımcı fiil konumunda. Schon zaten anlamı katıyor cümleye. Das habe ich mir schon gedacht. Ben zaten öyle düşünmüştüm. Evet, denken fiili geçmiş zamanda haben fiiliyle kullanılıyor. Haben fiil yardımcı fiiliyle çekimleniyor ve gedacht olarak çekimleniyor. Um ehrlich zu sein. Um zu kalıbını kullanarak cümleyi kuruyoruz. Um ehrlich zu sein. Dürüst olmak gerekirse anlamında bir Almanca günlük konuşma kalıbı. Um ehrlich zu sein, finde ich diese Idee nicht besonders gut. Um ehrlich zu sein, dürüst olmak gerekirse, finde ich diese Idee nicht besonders gut. Dürüst olmak gerekirse bu fikrin özellikle iyi olduğunu düşünmüyorum. Nicht olumsuzluk ekini kullandık. Besonders özellikle anlamı katıyordu. Finden ise bulmak, die Idee fikir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.